Dün konseyde Turabi yine Hakan sana bayağı saldırdı.
Aldı ama ağzının payını.
Sen ona bir şey de demedin yani.
Hı, cevabını aldı ama zaten hani sonuçta yani önemli olan üslup. Biz dün Turabi'nin sakatlığına çok bir şey demedik bench'te.
Evet.
Sadece dezavantaj olduğunu belirttik. Sonra biri dedi ki oyundan önce üç dört tane karada takla atıyordu dedi. Şimdi nasıl sakatlandı dedi.
Onu da biz gördük.
E sen gördün o mesela.
Ama söylemedik ki öyle bir şey.
Hayır hayır şunu diyorum. Hiçbir şey söylemedik. Ona da bir mırıldandık aramızda. Ama oyun sonu oraya tırmanıp maymunluk yapınca biz de şey yapamadık ki.
Ama gerçekten şimdi sakatlık olur. Herkes buna saygı gösterir zaten.
Tabii ki zaten öyleydik ya.
Herkesin başına gelebilecek bir şey bu. Ama sen kalkıp da oyun sonrasında oraya çıkıp da öyle hareketler yapıyorsan Turabi, sen sakat değilsin o zaman demek ki.
Aynen öyle.
Herkesi kandırıyorsun o zaman demek ki.
E, kandırıyor tabii ki. Kolyeyi aldı diye. Şimdi her şeyi garanti zannediyor. Kendi kafasına göre öyle takımını kurtarmaya çalışıyor ya da bir şeyler yapıyor yani.
Ya bırak, kendi üslubuyla zaten battı gitti yani. Acun Bey de çok güzel konuştu bence.
Lafa bak, ben adam olana lanlı konuşurum. Böyle bir şey mi var ya? Böyle bir laf mı var abi?
Ne dedi?
Bu nasıl bir anlayış?
Acun Bey ne dedi? Kolyeni alırsın, İstanbul'a dönersin.
Aynen. Oyun sırasında Turabi sakatken biz bir şey demedik. Keşke oynasaydı dedik. Bence yanlış oldu, bizim için kötü oldu falan diye konuştuk. Sonra Doğu dedi ki, e dedi oyundan önce karada takla atıyordu dedi. Onun üzerine fısıldaşmaya başladık. Ama ne zaman ki oyundan sonra garip sevinçler yapmaya başladı. İşte merdivenlere tırmanıp akrobatik hareketler yapmaya başladı. E ben de dayanamadım tabii ki. Çünkü belki Turabi oynasaydı oyunu alacaktık. Alacaktık. Turabi dedim ayıp olmuyor mu dedim. Sen böyle seviniyorsun bilmem ne. Sonra o, o, o da oradan bana lanlı lunlu cevap verdi.
Ben yine savunduğum şey benim için de üslup önemlidir. Hassasımdır yani bu konularda konuşurken insanlarla. Ee, Turabi'nin de bunu bilinçli olarak yaptığını zaten gerçekten zannetmiyorum ben de. Hani lan'ın kötü bir şey olduğunu düşünmeyerek lan diyor belki de yani.
Ağzından çıkıyor. Yapışmış ağzına belki, evet.
Aynen. Aynen. Hani o artık ya normal bir kelime gibi geliyor belki de ona. Hani kötü anlamda söylemek istemiyor. Nokta gibi, virgül gibi yani onun için. O yüzden evet.
Ama zeki bir insan bunları düzeltebilir.
Aynen. Sadece on- onu ben de düşünüyorum. Sadece düzeltebilir. Şu an çok üzgün hala.
Evet.
Ve o üzgün olması eee, kötü, biraz önce dediğim ona da yani kötü düşünme. Şu anda hani evet bu konuşma senin canını sıktı biliyorum. Kendinle ilgili hani kötü bir duruma düşmüş gibi hissediyorsun. Ama öyle düşünme. Eee, daha ileride daha kötü bir şey yaşamamak için şu anda o durumu önünü kapatmış oldu yani Acun Bey.
Doğru, çok doğru.
Konuşma tarzım, üslubum kötü örnekmiş. Konuşmamam lazımmış.
Vallahi kimse kusura bakmasın. Ben bu saatten sonra ne geldiğim yeri değiştiririm, ne konuşma tarzımı değiştirebilirim. Ben sokaktan geldim. Köyde büyüdüm. O yüzden aksanım da bu şekilde, konuşma tarzım da bu şekilde. Ben anladım ki karakterin sağlam olsun ama konuşma tarzın, Türkçen bozuksa kötü örnekmişsin. Ama karaktersizin önde gideni ol, Türkçen güzelse iyi örnekmişsin. Yapacak bir şey yok. Ben değiştiremem kendimi. Bana kalan tek şey susmak. Bu saatten sonra susarım. Karaktersizler Türkçesi düzgün olduğu için iyi örnek olsunlar. İyi örnek olmaya da devam etsinler.
İşte diyor sokak sokak kavgası yapan insanlar gibi konuşuyorsun diyor ya Acun Bey. Sokakta kavga eden insanlar gibisin. Doğru söylüyor. Burada kimse kimseye saygısızlık etmeye gelmedi yani. Herkesin bir şeyi var yani, anası babası var yani. Kimse kimseye hakaret edemez.
Aynen. Hiçbir zaman ne kadar kavga bile etsek, hani şimdi bir kere bile Turabi'ye hakaret ederek olaya başlamadım ben. Hiçbir zaman. Hep o bir şey dediği için karşılık verdim ya da yanlış bir şey yaptığı için dünkü gibi şey yaptık. Burası onun oyun parkı değil arkadaşlar. Burada hepimiz eşitiz. Burada hepimiz Survivor oynamaya, bu yarışmayı adil bir şekilde yapmaya geldik.
Ona ne söylersen söyle anlamayacağını biliyorum ve adamlıktan bahsedecek en son insan olduğunu düşünüyorum. Ee, çok güzel şarkısı bile var onun. Adam gibi adam, nerede adam? Bu şarkıyı almış bir adamın bunları konuşması, adamlıktan bahsetmesi bana göre çok yanlış bir şey.
Ya ben sadece şu an üzgün olduğu için mesela önümüzde bir ödül oyunu var. Onu bu durum nasıl etkileyecek merak ediyorum yani.
Ha,
O ödül oyununda keyfi yerinde olsun, bir şeyleri düzelsin, pozitif düşünmeye başlasın istiyorum. Çünkü ne olursa olsun takımımızın dinamiklerinden bir tanesi o. Dört kişi kaldık ve onun kötü olması bizi etkiler.
tabii ki de. Tabii ki de.
Benim kötü olmam bizi etkiler. Yani herhangi dört kişiden birisinin kötü olması hepimizi etkiliyor. Ben hem biz etkilenmeyelim istiyorum, hem o da üzülmesin istiyorum yani.
Doğru söylüyorsun.
O yüzden hani bir de bu kadar güzel yine işte ilk ödül oyununu kazandık, dokunulmazlığı kazandık, kafamız rahat bir şekilde yeni bir ödül oyununa gideceğiz şu anda diye düşünürken Onun canının sıkkın olması bizi de etkiliyor. Yani Hilmi Cem de en yakın arkadaşının moralinin bozuk olmasından etkileniyordur.
Yani sonuçta Turabi kardeşim gibi gördüğüm için Turabi, onun üzülmesi benim üzülmem demektir. Bunu da her zaman onunla konuşuyorum. Biraz daha fitesi düşür, biraz daha hani sen akıllı çocuksun, söylediklerini biraz daha seçerek kelimeleri kullanmaya çalıştı. Her zaman aramızda konuşuyoruz. Ama tabii e, belli başlı bir karakteri var bu yaşa kadar oturmuş. Bazı şeyler değişmiyor.
İnsani açıdan baktığın zaman senin de etkilendiğini biliyorum. Ne kadar işte biz birbirimizi sevmiyoruz desen de ben senin Turabi'yi bir yandan sevdiğine de inanıyorum açıkçası. <laughs> O yüzden eee, önemli olan şu anda birbirimize destek olup bu durumu toparlamamız ve önümüzdeki ödül oyununu kazanmamız.
Turabi bana adamlıktan bahsediyor ya. Erkek adam çektiği tespihi boynuna takmaz. Boynuna taktığını da eline tesbih yapmaz. Önce bunu öğrensin. İnsanın olmadığı özelliği ya da olmadığı hali diline vururmuş. Sürekli adamlıktan bahsediyor bak, sürekli. Hep üç kuruşluk adam bilmem ne.
Adamlığını da gördük geçen sene. Geçen sene de adamlığını gördük yani.
Bize sokakta adam olmayı öğrettiler. Geldiğimiz yerde adam ölme, olmayı öğrettiler. Türkçeyi düzgün konuşmayı öğretmediler. O yüzden ben onlar gibi yumuşak, kibar şekilde konuşamam. Onlara da Türkçeyi güzel öğretmişler. Adam olmayı, bir de karakteri eksik bırakmışlar. Ama olsun, Türkçeyi güzel kullanıyor diye örnek vatandaşlar. Öyle olmaya da devam etsinler.
Change your heart. Look around you.